Değerli izleyiciler, bu video bölümünde yirminci yüzyılda yaşamış aşık tarzı halk edebiyatımıza çok büyük hizmetleri olmuş olan Sivaslı bir şairimiz olan çok meşhur aşık tarzı halk şairlerimizden Aşık Veysel Şatıroğlu'nun en meşhur şiirlerinden birisi olan Dostlar Beni Hatırlasın adlı şiirinin analizini, incelemesini yapacağım. Aşık Veysel gerçekten halk edebiyatına çok hizmet etmiş. Hayatın büyük bölümünü kör olarak, ama olarak geçirmesine rağmen elindeki sazla kuralları gerçekten çok güzel uygulayarak inanılmaz şiirler söylemiştir saz eşliğinde. İddia ediyorum son iki yüz yılda yaşayan onun gibi çok usta bir şiir söyleyen aşığımız olmamıştır. Aşık Veysel ile ilgili başka bölümlerde başka şiirlerini de okuyacağım. Hayatı hakkında, eseri hakkında bilgi vereceğim. Evet, Dostlar Beni Hatırlasın adlı şiirinin ilk üç bölümünü okuyacağım. Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz, uçar, dünya bir han, konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak, tütmez baca, yanmaz ocak. Selam olsun kucak kucak, dostlar beni hatırlasın. Evet, bu şiir yedi tane dörtlükten oluşuyor. Ee, bu şiiri başka zaman bütünüyle tekrar okuyacağım. Evet, şiir incelemesine geçecek olursak, şiirin teması, yani şiir boyunca anlatılmak istenen asıl duygu, hayatın geçiciliği ve hatırlanma isteğidir. Şiirin nazım birimi, yani şiir bölümü dörtlüktür. Şiir dörtlü bölümlerden oluşmaktadır. O yüzden nazım birimine dörtlük diyoruz. Birim bir parça bütünü oluşturan parça anlamına gelmektedir. Şiirin ölçüsü sekizli hece ölçüsüdür. Evet, ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Her mısrada sekiz hece olduğu için sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır diyoruz. Veya şöyle de diyebiliriz, mısralardaki hece sayıları eşittir.
Şiirin durak kuralı dört artı dört eşittir sekiz şeklindedir. Daha önceki video bölümlerinde de anlatmıştım. Durak kuralı hece ölçüsüyle bağlantılı bir konudur. Hece ölçüsüyle yazılmış bazı şiirleri daha düzenli göstermek için mısraları kendi içinde belirli bölümlere ayırmaya durak kuralı diyoruz. Durak yerleri mısrada gösterilirken eğik çizgiyi bir kelimenin tam ortasına atamıyoruz. Ancak iki kelime arasına atabiliyoruz. Bir de önceden söylemiştim. dört artı dört, altı artı beş, beş artı üç derken sol taraftaki rakam genelde büyük olur. Serbest şiirlerde durak kuralı aranmaz. Evet, sekizli hece ölçüsünde ya beş artı üç ya da dört artı dört kuralını uyguluyoruz. Şimdi buraya bakıyoruz. Ben giderim A. Buraya çizgi atsam, beş artı üç denesem, kelimenin tam ortasına eğik çizgi atmak zorunda kalacağım. Olmuyor. Dostlar beni ha. Buraya eğik çizgi atarsam kelimenin ortasına eğik çizgi atmak yok. Düğün olur bay. Dostlar beni ha. Evet, beş artı üçü uygulayamıyoruz. Bir de dört artı dört uygulayalım. Ben giderim. Dostlar beni. Düğün olur. Dostlar beni. Can kafeste. Dünya bir han. Ay dolanır. Dostlar beni. Can bedenden tütmez baca. Selam olsun dostlar beni. Evet, bütün mısraları bakın uydurmuş. Kuralı çok müthiş bir şekilde uygulamış. Bütün mısralarda dört artı dört durak kuralını uyguluyor. Bir taraftan şimdi bakacağız, kafiye çeşitlerini uyguluyor. Uyak şemasını uyguluyor. Edebi sanatlar var. Hece ölçüsünü gayet güzel tutturmuş. Aşık Veysel gerçekten çok değerli bir şairimiz. Evet, şimdi kafiye uyak çeşitlerine bakıyoruz. Birinci dörtlük. Kafiyenin temel kuralını bir daha hatırlatayım. Kafiyeler genellikle kelime kökünde aranır. Ancak bazen kelimeler arasında uyum tam sağlanamazsa şair kural dışına çıkabilir. Evet, kalır, gelir. Biraz sonra anlatacağım. Burada çapraz uyak olduğu için birinci ile üçüncü mısrayı kendi arasında değerlendiriyoruz. Kal, gel, kelime kökü. Kelime kökü ne demekti? Bir kelimenin ek almamış anlamlı en küçük parçasına kelime kökü diyoruz. Kal, gel derken L harfleri ortak kullanılmış. Tek harf benzerli olduğu için yarım uyak. Kafiyeden sonra gelen kelime veya ek üzerine görülen ses benzerlerine ne diyoruz? Ir, ir, redif. Her dörtlüğün sonunda dostlar beni hatırlasın diyor. Evet, buna da redif diyoruz. Görevleri aynı olduğu için. İkinci dörtlüğe bakalım.
Evet, can kafeste durmaz uçar, göçer, geçer. Üç mısrada da ortak kullanılan harf, Ç harfi, tek harf benzeri olduğu için yarım uyak. R, R eki ise şuradaki kafiyeden sonra gelen ek üzerine görülen ses benzerliği olduğu için redif diyoruz. Üçüncü dörtlüğe bakacak olursak, ayrılacak, ocak, kucak derken cak heceleri ortak kullanılmış. Üç harf benzerliği olduğu için zengin uyak diyoruz. Evet, uyak şeması, uyak çeşitleriyle bağlantılı olan bir konu. Uyak örgüsü de diyoruz. Harflerle gösterecek olursak, kalır, gelir, hatırlasın, hatırlasın. Birinci ile üçüncü mısra kendi arasında benzeşiyor. İki ile dört benzeşiyor. O zaman biz buna ne diyoruz? Benzer mısraları aynı harflerle yazıyoruz. A, B, A, B. Çapraz uyak. Veya C, D, C, D diyoruz. Evet, ikinci dörtlüğe bakalım. Uçar, göçer, geçer. Hatırlasın. İlk üç mısra bağlantılı, birbiriyle uyumlu. Dördüncü mısra serbest, bağımsız. Biz buna ne diyoruz? Koşma tipi uyak. Yalnız buraya A, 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 B diyemiyoruz. Çünkü her dörtlükte harfler değişiyor. A harfini burada kullandım, C'yi burada kullandım. Sonra da D'yi kullanacağım. Üçüncü dörtlükte ayrılacak, ocak, kucak derken yine benzeşiyor. İlk üç mısra D, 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 B. Koşma tipi uyak şeklinde yazılmıştır. Evet, en son bir de edebi sanatlara bakacak olursak, ben giderim adım kalır derken gitmek ile kalmak arasında tezat sanatı vardır. Çünkü anlamca birbirinin tersi olan kelimelerdir. Dostlar beni hatırlasın mısrağı her dörtlüğün sonunda tekrarlanmış. Birinci dörtlüğünde ikinci mısrağında tek, tekrar ediliyor, söyleniyor. Biz buna tekrir sanatı diyoruz. Tekrir. Tekrir ne demek? Yineleme. Aynı ifadeleri, aynı kelimeleri tekrar etmeye tekrir diyoruz. Düğün olur bayram gelir derken düğün ve bayram eğlence olduğu için anlamca birbiriyle ilgili kelimelerdir. Ortak özellikleri var. Tenasüp sanatı vardır. Can kafeste durmaz uçar, dünya bir han, konan göçer derken dünyayı hana benzetmiş, geçici olduğu için. Evet, otellerde, hanlarda, kervansaraylarda insanlar kalıcı kalıp gittiği için dünyayı hana benzetiyor. Teşbih, benzetme sanatı var. Konan göçer derken yine tezat var. Anlamca birbirinin tersi olan kelimeler bir arada kullanılmış.
Can bedenden ayrılacak derken can ile beden anlamca ilgili kelimelerdir. Tenasüp sanatı. Tütmez baca yanmaz ocak derken yine baca ocak tenasüp sanatı var. Selam olsun kucak kucak derken kucak kucak tekrir sanatı var. Yineleme. Ne gelsemdi ne giderdim derken gelmek gitmek arasında tezat sanatı var. Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş kim gülecek. Evet, burada kimler gülmüş kim gülecek derken soru soruyor. İstifham sanatı diyoruz buna. Murat yalan, ölüm gerçek derken evet, yalanla gerçek arasında yine tezat sanatı var. Gün ikindi akşam olur derken ikindi ile akşam arasında anlam ilgisi var. Ortak özellikleri zamanı bildiriyor. Dolayısıyla tenasüp sanatı vardır. Evet, Aşık Veysel'in bu meşhur şiirini çeşitli özellikleriyle ele almaya çalıştık. Bir başka video bölümünde tekrar görüşmek üzere.